Saygıdeğer üyeleri, kıymetli misafirler.
Bu anlamlı çalışmayı Kayserimiz için çok önemsediğimizi hatırlatmak istiyorum. Özellikle fedakarca gelen şeflerime bir kez de ben hoş geldiniz diyorum, iyi ki varsınız diyorum. Ağzımızın tadı, gönlümüzün sultanısınız diyoruz ona göre. Değişik medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir şehirdeyiz. 6000 yıllık geçmiş olan bir şehirdeyiz. Böyle şehirde medeniyet zenginliği olunca mutfak zenginliği de kaçınılmazdır. En az 200 tane Kayseri'mize ilgili ürünler var. Spesifik ürünler. Şöyle bir bakıyoruz, mantı denince aklımıza sanki bir sulu mantı geliyor. Öyle değil. Yağ mantısı, puro mantısı, efendim tepsi mantısı, çeşit çok, tat çok, muhabbet çok. Emeğe geçenlere, bu güzel organizasyonu yapan kardeşlerimize, katkıda bulunan hocalarımıza, üniversitelerimize ve en önemlisi öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Mutfak Sanatları Merkezimizi görmenizi istiyoruz. Zaten orada etkinlikler olacaktır. Bunu UNESCO'nun ulusal bazdaki kreatif şehirler listesinde yer alma adına yaptığımızı ve kalıcı olmak için de çalışmalarımızı sürdürdüğümüzü vurgulamak adına söylüyorum. Kayseri ticaretle, sanayiyle anılır ama son süreçte de elbette tarım hayvancılığın yanında turizm, ama turizmin içinde de kayak turizmi elbette amiral gemimiz ama bunun yanında gastronomi de olmazsa olmazımız diyoruz. Biz de bu alanda fazlasıyla varız, olanları kıskanmıyoruz ama Kayserimizin tadı farklı diyoruz, tatmadan da anlaşılmaz diyoruz.
Bugün kadim şehir Kayseri'de vatanseverliğiyle, hep çalışkanlığıyla, hep pastırmasıyla, sucuğuyla ve birçok güzel hasretiyle alınan şehrimizde bugün de gastronomiyle ilgili güzel bir lezzet festivali yapılıyor. Memduh Başkan'ın zamanında birçok şeyin bakıyoruz sayıları olmaya başladı. 3. gastronomi, 7. bilim fuarı gibi gibi birçok şeyde Kayseri öne çıkıyor. Kayseri'nin ne kadar Hayırseverliği ön plandaysa, Kayseri'nin ne kadar çalışkanlığı ön plandaysa yemeklerde, lezzetlerde bir o kadar ön planda. Biraz önce 200 yemekten bahsettik, kendine özgü. Gerçekten Kayseri'nin her ilçesinde ayrı bir lezzet, ayrı bir tat var. Şehrimizin ekonomisine katkıda sağlamak adına bu tür etkinlikler çok güzel. Ve burada emeği geçen belediye başkanımızdan, ticaret başkanımızdan ve özellikle de bunun organizasyonunda hep sorumluluk alan Lokantacılar ve Pastacılar Odası Başkanımızdan Allah razı olsun, hepsine teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediye'miz gerçekten şehrimizin her tarafında, ilçe belediyelerimiz her noktada şehrimizin turizmine, kültürüne, gastronomisine, gençlerimize dokunacak hareketler yapıyorlar, işler yapıyorlar. Bulunmuş olduğumuz bu festivalde bunun en önemli nişanelerinden bir tanesi. Artık geleneksel hale geldi. Kayseri gastronomisini başta ülkemize sonra da tüm dünyaya duyurmak için önemli bir faaliyet. Çok önemli bir çaba var, gayret var. Ben öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın Valimize şükranlarımı sunuyorum. İnşallah bu gibi güzel festivaller, günler şehrimizin gastronomi kültürünün gelişmesine vesile olur.
Evliya Çelebi 360 yıl önce kitabesinde şöyle bir şey yazıyor. Diyor ki, Kayseri'nin etli, baharatlı sucuğu ne lezizdir, üstelik pastırması payitahta hediye olarak gönderilir diyor. Şimdi Avrupa Birliği'nde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, Memduh Başkanımızın müthiş gayretleri ve bize verdiği müthiş desteklerle pastırmanın Avrupa Birliği tescilini inşallah önümüzdeki günlerde alacağız. Gastronomi bizim için çok önemli. Özellikle kıymetli başkanıma, valimize ve burada emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Başkanım teşekkür ediyoruz. Kayseri'ye böyle şahane, muhteşem bir festival kazandırdınız. Ben hem ülkem adına hem bu mesleği yapan meslektaşlarım ve şahsım adına, Türk mutfağı adına sizlere, herkese gerçekten teşekkür ediyorum. Bütün Kayserilerin bu emeklerin arkasında durup şehirlerine ve yemeklerine sahip çıkmalılar diye düşünüyorum.
İyi ki geldim Kayseri'ye çünkü Kayseri'nin benim için özel bir anlamı var. Divaneli'nde Adana Ocakbaşı'nda kebapçı olarak çalışıyordum. Bir gün buraya şef olarak geleceğim hiç aklıma gelmezdi. Onun için çok mutluyum.
Kayseri'de nasıl bir özellik var? Kayseri ile ilgili en büyük özelliği de Evliya Çelebi dile getirmiştir.
Yaz ve kış toprak sulu kalır. 77 çeşit bakliyat ve sebze yetişir dediği bu bereketli topraklar yemek kültüründe de önemli bir yere sahiptir. Bu arada Evliya Çelebi tabii ki taamı kadif olarak bilinen, aslında geçmiş yüzyıllarda ismi ince kıyılmış et gibi anlaşılan pastırmayı da yazmıştır. Günümüzde büyük bir çekişme var. Kastamonu mu Kayseri mi diye. Kayseri'nin pastırmasından bir tık daha önde gördüğümü söyleyerek konuşmalarıma son vermek istiyorum.
Bu eşsiz şehir ve bu cennet Kayseri köklü bir mutfak mirasının sahibidir. 3 yıl önce büyük bir tanıtım seferberliğinin içerisine girdik. Bugün Kayseri gastronominin üçüncüsünü gerçekleştirmenin büyük gururunu yaşıyoruz.
Ton sizi bekliyor ona göre. Hadi ya Allah bismillah, hayırlı olsun.
Güzel alkışlarınızla biz